Frigler M.Ö. 1200 yıllarında Avrupa'dan, Trakya üzerinden göçebe bir millet olarak Anadolu'ya gelmişler. Orta Anadolu dediğimiz Afyonkarahisar, Kütahya, Eskişehir illerinde yerleşik hayata geçme kararı vermişler. Milattan önce 9. yüzyıla kadar Friglerin varlığından kimsenin haberi yok Anadolu'da. Milattan önce 9. yüzyıla kadar altyapılarını oluşturmuşlar. Güçlü bir imparatorluk olarak tarih sayfalarında birdenbire yer almaya başlamışlar. Milattan önce 640 yılında ne yazık ki Kafkas kökenli Kimmeryalıların saldırılarıyla tarihten silinmişler. Tarihten silindikten sonra kurtulabilen Frigler Lidyalıların egemenliği altına girmiş ve Lidyalılarla yaşamaya devam etmişler. Bölgeye Friglerden sonra Lidyalılar bir müddet hakim olmuşlar. Devamında Galatyalılar, devamında Persler, devamında Helenler, devamında Romalılar, Bizanslar, Selçuklu, Osmanlı ve bugün bu topraklarda biz yaşıyoruz. Frigler çok ilginç bir millet. Savaşçı bir millet değiller. Sadece kendilerini koruma amaçlı savaş statüleri var. Ancak çok sanatçı bir millet Frigler. Taş işlemeciliğinde dönemlerinin çok çok ilerisine gitmişler. Yine maden işlemeciliğinde dönemlerinin çok çok ilerisindeler. Seramik işlemeciliğinde, çanak çömlek tarzı işlemecilikte de dönemlerinin çok çok ilerisine gitmişlerdir. Dokumacılıkta çok iyiler. Tapates dedikleri dokuma türü gerçekleştirmişler. Bugün hala daha Afyonkarahisar'ın Bayat ilçesi, belki duymuşsunuzdur, kilimleriyle ünlüdür. Kilimleri Frig motifleriyle bezenmiştir. El dokuma, kök boyasıyla yapılan kilimler hala daha Frig motiflerini önümüze sergiler. Frigler tarım ve hayvancılıkla geçimlerini sağlıyorlar. Dolayısıyla ekilecek alan onlar için çok çok değerli. Evcil hayvan oldukça onlar için değerli. Frigya'da ekili bir alanı talan etmenin cezası idamdır. Yine sebepsiz bir yere evcil bir hayvanı öldürmenin cezası da idamdır. Saban kırmanın cezası bazı kaynaklarda idam yazsa da aslında idam değildir. Ancak çok ciddi bir cezayı gerektiren oldukça önemli bir suçtur Frigya'da. Friglerin inançlarında bahsedelim. Frigler çok tanrılı dinlere inanıyorlar. Bunlar içerisinde en önemlileri Tanrıça Kibele'dir. Frigya döneminde Kubaba adıyla anılır. Yine Roma döneminde Sibele adıyla anılmaktadır. Bizans döneminde de Kibele adını almıştır. Dolayısıyla Kibele bereket tanrıçası. Friglerin bütün doğa olaylarını Kibele gerçekleştirir. Kibele güneşi doğurur, başakları yetiştirir, çiçekleri açtırır, yağmurları Kibele yağdırır. Kibele öfkelendiğinde fırtınalar kopartır, şimşekler çaktırır, yıldırımlar düşürür. Dolayısıyla Kibele'ye Frigya'da çok aşırı bir saygının yanında çok büyük de bir korku hakimdir aslında. Friglerin ölü gömme tekniklerinden de bahsedelim dilerseniz yeri gelmişken. Frigler tek bir ölü gömme geleneğine bağlı kalmamışlardır. Dönemleri ilerledikçe ölü gömme şekillerini de değiştirmişlerdir. Erken Frigya dediğimiz M.Ö. 12. ve 10. yüzyıllar arasında kaya mezarları, soylular için kaya mezar odaları, krallar için tümülüsler inşa etmişler. Orta Frigya dönemi dediğimiz dönemlerde M.Ö. 10. ve M.Ö. 8. yüzyıllarda ise bu kaya mezarları içerisine ölülerini bir küp içerisine cenin vaziyetinde koyduktan sonra defnetmeyi keşfetmişler. Geç Frigya dediğimiz dönemlerde de yani M.Ö. 8. ve M.Ö. 6. yüzyıllarda da ölü yakma geleneğini edinmişler. Ölülerini yakıp bir fanus içerisine koyduktan sonra fanusları yüksekçe noktalara niş dediğimiz küçük oyuklar içerisine koyarak hem ölen kişiyi kutsadıklarına hem de o alanın kutsandığına inanmışlar. Oldukça güzel bir mezar odası önünde bulunmaktayız. Muhtemelen 3 odalı bir mezar, kaya mezar odası burası. Ancak bu mezar odasının ön duvarı düştüğü için sadece arkadaki üçüncü oda açıkta kalabilmiş. Kline dediğimiz bölümler inşa etmişler mezar odaları içerisine ve bu klinelere ölülerini yatırmışlar. Kesme kapak taşı oluşturmuşlar tek parça ve klinenin üzerini kapatarak orayı sabitlemişler. Bazı mezar odalarında sanduka dediğimiz özel bölümler inşa edilmiş ve ölen insanların özel eşyaları oralara konulmuş. Bu mezar odasında sandukayı görmüyoruz. Burada ekstradan raflar duvarlar üzerine inşa edilmiş ve ölen insanların özel eşyaları raflara dizilerek sergilenmiş. Yerlerde dairesel çukurlar görürsünüz. Bakın buralarda oldukça sık var. Bunlar da sıvı sunu çukurları. Buralara da Frigya'nın bereketli şaraplarından koyarak hem ölen insanı kutsadıklarına hem de Kibele'ye ibadet ettiklerine inanıyorlar.
Mezarına tonozlu deniyor. Yani kemer süslemeli kaya mezarı.
Ha.
Bakın burada bir değişiklik var. Ölüyü buraya yatırıyorlar bakın. Şuraya ölüyü yatırıyorlar. Burada bir bölüm daha var aslında bakın. Şu ön duvar kırılmış. Dikkat ederseniz. Bu bölüm kırılmış. Buraya da özel eşyalar konuluyor.
Ha.
Yani ölüyü buraya koyuyorlar. Tek parça taşla kapatıyorlar üzerini. Burası sanduka dediğimiz bölüm burası.
Eşyalar açıkta kalıyor yani, değil mi?
Açıkta kalmıyor. Şurada da bir duvar var aslında.
Ha, kapanıyor o da.
Burada da bir duvar var.
Mezarlık gibi.
Aynı bunun gibi bir duvar da burada var.
Anladım.
Özel eşyalar konduktan sonra yine bir kapak taşıyla burası da kapatılıyor.
Kapanıyor. Aynen.
Bakın şurada süslemeler. Yani bugünkü reenkarnasyon şeyi
Tabii bunları herkesi gömmüyorlardır buraları, değil mi hocam? Önemli insanları gömüyorlardır.
Nasıl insanoğlu yapmış şimdi görüyor musun abi?